Yani komiseri duydun. Bir şey bilseler böyle yapmazlardı. Yani seninle oynuyorlar.
Buradan, soldan.
Emel. Şimdi çık git dükkanına. Defol.
Çıkmazsam ne yaparsın Handan? O elindekini karnıma mı sokarsın? Celal'in yarım bıraktığı işimi tamamlarsın yoksa. Çıkmazsam ne yaparsın Handan? Söylesene.
Emel beni zorlama. Dükkanından çık.
Sen kimin dükkanından kimi kovduğunu <laughs> sanıyorsun acaba? Karşında dükkan sahibim var. Biraz daha saygılı olmanı rica edeceğim.
Konum buraya gösteriyor.
Rüzgar, sana söyledim. Seninle dalga geçiyorlar. Oyun oynuyorlar seninle.
Ah canım ya. Sen bunu da bilmiyordun tabii. Ya da bilip de bilmezden mi geliyordun acaba yine her zamanki gibi?
Ne diyorsun sen be?
Doğru duydun Handancığım, bu dükkanın sahibi benim.
Hayır değil. Değilsin. Burayı bana Celal...
Karşınızda yeni hayat, gelinlik ve moda evi.
Celal! Adını bile yazdırmışsın.
Evet.
Çok güzel. Büyük değil mi burası? Konumu da çok güzel. Celal, biz buranın kirasını nasıl ödeyeceğiz?
Ya sen kirayı dert etme, hallettim ben o işi.
Nasıl hallettin?
Yani nasıl işte bana gönül borcu olan birinin kıyağı diyelim.
Bu kiraya böyle bir dükkan tutabildiysen benim sayemde. Çocukların özel okullarda okuyorsa yine benim sayemde. Size o hayatı sağlayan benim. Ama buraya kadarmış Handancığım, elimi üzerinizden çekmeye karar verdim artık. Bakalım ben siz ne kadar dayanabileceksiniz. Dükkanı boşaltman için sana bir hafta süre. Eğer boşaltmazsan öyle mahkemeyle falan uğraşmam. Bu süprüntülerle beraber kendi dükkanım demem, ateşe veririm burayı. Haberin olsun. Zaten senin gibi onurlu bir kadın da benim kiracım olmak istemez herhalde. Değil mi Handan?
Çok güzel. Kustun mu bütün zehrini? Bitti mi? Defol şimdi. Dükkanını da al, başına çal. Ben senle mi var oldum ki sensiz yok olayım ha?
Bunlar daha iyi günlerin Handan. İşleri yüzüne gözüne bulaştırınca göreceğim ben seni. Celal çocukların gözünde melek olacak. Zaten mezarlıkların hepsi iyi insanlarla dolu. Ölenlerin hepsi badem gözlü. Bunlar daha iyi günler. Keyfini çıkart. Kardeşine göz kulak ol Şükran. Ben halini hiç beğenmedim.
Ne oluyor Handan?
Mehmet amca bir şey var orada. Kutu var.
Ne derdi var Emel Hanım seninle Handan'a? Hanım deyip durma şuna. Handan ne oluyor kuzum söylesene. Celal'le Emel yedi yıldır yatıyormuş abla. Benim kocamla Emel yatıyormuş.
Babamın kravatı bu geçen yıl. Doğum gününde ben hediye etmiştim. O gün de evden çıkmadan önce bu kravatı takıp çıkmıştım. Ş- Şimdi inandın mı bana Rüzgar? Oradaydım. Her şeyi gördüm, her şeyi kaydettim. Şimdi söyle bana. Babanın katilini öğrenmek istiyor musun?